Dünya üzerinde öyle bir yer var ki burada telefonlar çekmez. Radyolar sessizliğe bürünür. Pusulalar kendi etrafında döner. Burası ne bir kurgu ne de bir film sahnesi. Burası gerçek. Adı Sessiz Bölge.
Sessiz Bölge, Meksika'nın Chihuahua ve Durango eyaletleri arasında Mapimi Çölü'nde yer alıyor. 1970 yılında ABD'ye ait bir araştırma roketi gizemli bir şekilde rotasından saparak buraya düştü. Ancak ilginç olan şey, bu kazadan sonra bu bölgenin çevresinde tuhaf olayların artmasıydı.
Bölge halkı zamanla burada elektronik cihazların bozulduğunu fark etti. Araçlar aniden duruyor, radyo frekansları çalışmıyor, hatta saatler bile sapıtıyordu. Peki bu normal mi? Birçok tanık gökyüzünde açıklanamayan ışıklar gördüğünü söylüyor. Bazıları gece çölde yürürken insana benzemeyen varlıklarla karşılaştıklarını anlatıyor.
Bazı bilim insanlarına göre bu bölge, yer altındaki manyetik mineral yoğunluğu nedeniyle elektronik dalgaları bozuyor olabilir. Ancak bazı teorisyenler bu doğal açıklamaların sadece bir perde olduğunu savunuyor. Sessiz bölge, dünyanın elektromanyetik olarak susturulmuş özel bir alanı olabilir mi?
Komplo teorisyenleri bu bölgenin aslında Meksika'nın Area 51'ı olduğunu öne sürüyor. ABD'nin düşen roketi bahaneyle bu bölgeyi araştırmaya başlaması da şüpheleri artırıyor. Bölgede zaman zaman askeri helikopterler görülmüş olması da dikkat çekici.
Gerçek şu ki, sessiz bölge hakkında çok az şey biliyoruz. Ne bilim tam anlamıyla açıklayabiliyor, ne de resmi kurumlar bilgi veriyor. Burası sessiz çünkü konuşturulmuyor olabilir mi? Peki sizce bu bölge gerçekten sıradan bir çöl mü, yoksa üzeri örtülen bir gerçekliğin sessiz çığlığı mı? Yorumlarda görüşlerinizi yazın. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Sessizlik devam ediyor.